Türkiye'de bin dokuz yüz dokuzda kuruldu.
Tabii
Bence hayır, bence asıl Selanik'ten başlamamız lazım.
Evet, başlayalım. Buyurun efendim.
Ya özellikle
yani Selanik'ten önce şeyi söyleyelim. Tabii bu <laughs> İkinci Abdülhamit döneminde, yani belgelerde mesela çok görüyoruz.
Gittikçe tarih geri gidiyor.
Orada bazı tarikat şeyhleri falan da mesela e, bunun içine girmiş, sürülmüşler o yüzden falan. Ve tabii en önemli şey beşinci Murat. beşinci Murat e, Mason olduğu için ve hem Masonlar hem de diğer beşinci Murat'ı tahta çıkarmak isteyenler ikinci Abdülhamid'i tahttan indirip Çırağan Sarayı'ndan beşinci Murat'ı kaçırmak istiyorlar. Ve bunların en önemlisi de, en önemli eylemlerden birisinde e, Aziz Bey ve Scaleri Komitesi yapıyor. Biraz önce Murat Bey'in bahsettiği Be Belleten'de Uzun Çarşılı makalesinde.
evet, İtalyan.
Bunlar uzun süre plan yapıyorlar.
Beşinci Murat'ı görüyoruz şu anda, evet.
beşinci Murat beşinci Murat'ı kaçırmak için su yolundan gizlice saraya giriyorlar. Ama sonunda haber alınıyor. Bu su yolları kapatılıyor. Denizden gelmeye çalışıyorlar. Denizden gelemiyorlar. Ve sonunda Masonların teşebbüsü engelleniyor. Zaten belgelerde şunu görüyorsunuz. Abdülhamit takip etmiş. Yani localarda toplandık, farmasonlar toplandı, beşinci Murat'ı nasıl kurtaracaklarına dair şu şu kararlar aldı falan diye jurnaller var. Ee, onlar başaramayınca e, beşinci Murat tahta çıkar, çıkaramıyorlar tekrar. beşinci Murat da sonradan düzeldiği, sağlık durumunun düzeldiği söyleniliyor.
Ben o, o döneme ait e, birçok doküman okudum bugün gelmeden ve özellikle yirmi altı yıl haps edilmiş ve e, çok kötü davranıldığı için biraderlik görevinin en önemli şeyi onu kurtarmak üzere o kadar çok metin var ki, yani değişik localardan ama yani Selanik'tekilerden, İstanbul'dakilerden hepsinin en büyük misyonu bu hale gelmiş. Ve en büyük üstadımız beşinci Murat diyorlar.
Tabii bir de planları bozuluyor beşinci Murat tahttan inince. Çünkü beşinci Murat padişah olmuş olsa biraderlerini üst makamlara getirecek.
Evet.
Ee, o yüzden de Abdülhamit masonları çok sıkı takip ettirmiştir. Yani Halep'te, İzmir'de, her yerde masonların toplantıları, gelen kitaplar, giden kitaplar, her şey takip edilmiştir.
Ve hainlerden bahsediliyor.
A, e,
Abdülhamit'in ajanları localara sızdı ve oradan bilgi sızdırıyor diye.
hı hı, tabii.
Kendi aramızdaki hainler diye böyle bir avcılık yapmışlar bir ara.
Tabii bir de şey var. Aynı dönemde Yunanistan Girit'i bağımsızlığını kazanmaya çalışıyor ve Atina locası da e, Girit'in bağımsızlığının için uğraşıyor. Mesela Mason locası, Atina Mason locası Girit'in bağımsızlığı için çok uğraşmış.
Bir dön...
Ve Abdülhamit tabii indikten sonra asıl o dediğiniz Selanik'e geliyoruz. Yani İttihat Terakki o dönemde Mason locaları içinde örgütleniyor. Ancak şunu söylemek lazım. İttihat Terakki bütün İttihatçılar Mason değildir. Bir kısmıdır.
Tabii ki.
Mesela Cavit Bey gibi, Talat Paşa gibi. Şey Mason mu? Ee, Rahmi Bey.
İzmir, şey, İttihat Terakki.
İzmir İzmir Valisi. Hı hı.
Ha ben bak onu gösterecektim Mason.
Mason. Şey de öyledir.
Melekşah bizi seyrediyordu, çok enteresan.
Mithat Bey, Mithat bile de.
Mason.
Mason o da, evet.
Çünkü şey var bir belge.
Onu da ben ailelerinden biliyorum.
Hı.
Bak. Bu gene masonluk üzerinde de kendi yayınlarında sonra Abdülhamit devrinden iki vesika diye şey koymuşlar. Bir bölüm var.
Hı.
Ve fotoğraflarını da koymuşlar belgelerin. Şimdi efendim saray e, Rumeli müfettişi Hüseyin Fehmi Efendi'ye soruyor. Hmm. Mithat Bey, Mithat Şükrü Bey yani. Rahmi ve Fazlı Necip Efendiler.
Heh, ben o belgeyi arşivde görmüştüm. Onu diyecektim.
Bu belgeyi ha buna diyor e, mason mudur diye soruyor.
Ha, onu yayınlanmış enteresan. Mason mudur?
Fakat Hüseyin Fehmi Efendi, kendisi de mason bilmiyorum, haşa diyor. Bunlar diyor çok sadık insanlardır diyor.
Evet. Onun için sordum. Ben o belgeyi başka yerde gördüm. Yani arşivde gördüm.
otuz üç şey. Evet.
Onu demek bulup yayınlamışlar.
Gayet ama ve ne zaman yayınlanmış bu? Ee, yetmiş altıda.
Yani
yetmiş altıda yayınlanmış ve e, fakat sonra başka bir şey var. E, e, hatta daha sonra bir, bir tane daha yazmışlar. Vilay, e, Rumeli müfettişliğinden saraya.
hı hı.
Yahu diyor önemli insanları diyor hep diyor böyle kötülemek için mason olduğu söylenir diyor.
Aynı.
Bu adamlar mason falan değil diyor. otuz üç olmuş sonra o kişiler bahsettikleri.
Demek ki teftişi yapan kurtarıyor.
Var. Teftişi yapan kurtarıyor. Bilmiyor da olabilir yani.
Hı.
Onu bilemeyiz. Ee, bilgi verme babında Sayın Hasan Karakaya diyorlar ki manyetik kutup bir değişim içindedir. Bazı astrolojik, astrolojik ve astronomik mi anlamadım onu. Hadiseler sebebiyle bu durum hızlanabilmektedir. Dolayısıyla belgenin tarihi itibariyle böyle bir fark olabilir diyorlar. Yani o Haliç'teki söyleyemediğim yeri gösteren, loca olarak gösteren belgede. Ama yani yirmi senede kırk derece kayıyorsa dünyanın şeysi, demek ki kıyamet yakındır. Efendim, ee, biraz önce mesajıyla mesajından bahsettiğimiz Sayın Dark Kane, ee, evet, e, Cumhuriyet'in, Cumhuriyet'ten önceki dönemlerde kimlerin mason olduğunu bilmemiz zordur diyorlar. Evet zordur, haklısınız. Yani elinizdeki belgeler yeni belgeler diyorlar ama mesela Cumhuriyet öncesi Rahmi Beyler, Mithat Şükrü Beyler, bunlardan bahsettik. Biliyoruz çünkü ailelerini tanıyoruz. Aileleri devam ediyor. Önemli, e, devletin önemli görevlerinde bulunmuş kişilerin e, mason olup olmadıkları efendim öğrenilir. Aileleri vasıtasıyla öğrenilir. E, Bir de Sayın Darkane rica edeyim, benim soyadımda oğlu yok, Bardakçı, Bardakçıoğlu değil. Olur.
Ve şey var yalnız, e, mason olmadığını, mason olup olmadığını bilme, bil, bilmedikleri kişileri niye koyuyorlar sitelerine? Yani bu da enteresan bir şey.
Onu çok karışık söyledim.
Yani evet, Mehmet Said Paşa.
İbrahim bir dakika, İbrahim Müteferrika, yirmi sekiz Mehmet Çelebi, Mehmet Said Paşa.
Bunların mason olduklarına dair somut bilgi yok.
Efendim, yani varsa yayınlayın, yoksa çıkartın.
Hı hı.
Ee, çünkü bazı çevreler bu masonluğa kötü gözle bakıyorlar. Adamcağızları töhmet altında bırakmayın ölmüş insanları.
Bakın mesela Humbaracı Ahmet Paşa için de aynısı söyleniyor ama ben Humbaracı Ahmet Paşa'yı özel olarak araştırmadığım için bir şey söylemiyorum. Yani Osman <coughs> Humbaracı Ahmet Paşa Fransız kökenlidir biliyorsunuz. Comte de Bonneval.
Cote Bonaval, evet.
O olup olmadığını bilmiyorum. Yani onun için bir şey demiyorum ama İbrahim Müteferrika ile ilgili somut hiçbir bilgi yok.